Bursa'ya gideceğiz şimdi de. Bursa Hamidiye Teknik Anadolu Lisesi adeta fabrika gibi eğitim veriyor. Öğrenciler hem tavuk besliyor hem de sebze hasadı yapıyorlar. Okulun 2023 yılı ciro hedefi ise 10 milyon lira.
Hem eğitim hem de üretim merkezi. Hamidiye Teknik Anadolu Lisesi'nin öğrencileri öğrendiklerini uygulama fırsatı buluyor.
Öğrencilere sadece teorik eğitim değil, aynı zamanda teorik eğitimin yanında uygulamalı eğitimle onların eğitimine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Bursa'da uygulamalı eğitim gören lise öğrencileri besledikleri tavukların yumurtaları ve yetiştirdikleri sebzeleri satışa sunup gelirlerini elde ediyor.
400 lira 1000 lira aralığında çalışan öğrencilerimiz fayda sağlıyorlar. Son sınıf öğrencilerimiz asgari ücretin üçte biri oranında maaşlarını düzenli olarak döner sermayeden alıyorlar.
Öğrenciler 350 dönüm arazide sebze de ekiyor. 102 çeşit ürün yetiştirilen tarlada yılın bu zamanı lahanadan kerevize birçok sebze hasat ediliyor.
Beslemesinden toplanılmasına, paketlenmesine, sevkiyatına kadar her aşamasında öğrencilerimiz de yer alıyor.
Okulun 2023 ciro hedefi ise 10 milyon lira.
Kök kaç kısımdan oluşuyordu arkadaşlar? Üç kısımdan.